1 artı sin 40 bölü sin 20 artı cos 20 eksi sin 20 soruluyor. Payda eşitleyelim. 1 artı sin 40 eksi payda eşitliyoruz. Sin 20 ile sin 20'yi çarptık. Sin kare 20 oldu. Sin 20 ile de cos 20'yi çarptık. Eksi sin 20 çarpı cos 20 oldu. Payda da ne var? Sin 20 artı cos 20 var. Şimdi 1 var. Eksi sin kare 20 var. 1 eksi sin kare 20 neye eşitti? Cos kare 20'ye eşit. Artı sin 40 yerine 2 sin 20 cos 20 diyorum. Eksi şurada da ne var? Eksi sin 20 cos 20 var. Yani ne olacak? Sin 20 cos 20'den bir tane kalacak. Bölü sin 20 artı cos 20 oldu ifade. Şimdi sonuca doğru gidiyoruz. Cos kare 20'yi cos 20 çarpı cos 20 diye yazayım. Artı 2 sin 20 cos 20'den bir tanesini çıkardım. Ne kaldı? Sin 20 çarpı cos 20 kaldı. Bölü paydasında ne var? Sin 20 artı cos 20 var. Şimdi paya bakalım. Cos 20 parantezine alacak olursam cos 20 artı sin 20 olur ve paydayla sadeleşir. Sin 20 artı cos 20 geriye ne kalacak? Kosinüs 20 derece kalacak. O da bizim cevabımız olur. Sin 15 artı cos 15. Bu ifadeye a diyelim ve a'nın karesini alalım. A kare sin kare 15 artı cos kare 15 artı 2 sin 15 çarpı cos 15 olur. Sin kare artı cos karenin 1 olduğunu biliyorum. 2 sin 15 cos 15 de neye eşittir? Sinüs 30'a eşittir. Bu da kaç? 1 bölü 2. Yani 1 artı 1 bölü 2 oldu a kare. A kare 3 bölü 2'ye eşitmiş. Öyleyse a ne olacak? Kök 3 bölü kök 2 olacak. Payda kök 2'ymiş. Genişletirsek kök 2 ile kök 6 bölü 2 olur. Aradığımız cevap.
Kök 3 bölü sin 40 artı 1 bölü cos 40 soruluyor. Payda eşitleyecek olursak burayı cos 40'la burayı sin 40'la genişletelim. Yukarısı kök 3 çarpı kosinüs 40 artı 1 çarpı sinüs 40. O 1'i bilerek yazdım. Aşağıda da ne var? Sin 40 çarpı cos 40 var. Şimdi payı da paydayı da ne yapayım? 2'ye böleyim. 2'ye bölüyorum. Kök 3 bölü 2. Burayı da 2'ye bölüyorum. Ve paydayı da ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. Yukarısı ne oldu? Kök 3 bölü 2 kosinüs 40, 1 bölü 2 sinüs 40. Kök 3 bölü 2 yerine istersem sinüs 60 diyeyim, istersem kosinüs 30 diyeyim. Ben buna sinüs 60 diyorum. Ve yukarısı ne oluyor? Sin 60 çarpı kosinüs 40 artı kosinüs 60 çarpı sinüs 40 oldu. Paydaya bakıyorum. Sin 40 cos 40 burada çok garip kaldı. Bunu da 2 ile çarpıp 2'ye bölecek olursam sin 80 olmuş olur. Paydanın payı diyebileceğim ifade sin 80 oldu. Paydasında da ne var? 4 var. Yukarısı sin 60 cos 40 artı cos 60 sin 40. Sinüsün toplam formülü yani ne oldu? Sinüs 100 oldu. Aşağıyı da ters çevirip yazıyorum. 4 bölü sin 80 dedim. Dikkat edersek 80 ile 100 birbirinin bütünleridir ve sinüsleri birbirine eşit olur bunların. Sinüs 100 ile sinüs 80 birbirine eşit ve aradığımız cevap 4 bulunur. 2 cos kare 40 eksi 1 bölü 2 cos 40 sin 40. Yukarısı kosinüsün iki kat formülüdür. 2 cos kare 40 eksi 1 kosinüs 80'e eşittir. Aynen yazalım. Bölü 2 cos 40 sin 40 da sinüs 80'in açılımıdır. İfade ne oldu? Cos 80 bölü sin 80 yani kotanjant 80 oldu. Bakıyoruz şıklara. Kotanjant 80 yok. Onun yerine eşdeğeri tanjant 10 var. Alfa bir dar açı, tanjantı 2, bizden kosinüs 4 alfa isteniyor. Biz bu alfanın tanjantını biliyorsak kosinüsüne de rahatlıkla ulaşabiliriz. Şurası alfa olsun. Tanjantı 2'ymiş. Ters görünse de önemli değil. Şurası da ne olur? 1, 2 kök 5 üçgeni oldu. Dolayısıyla kosinüs alfanın kaç olduğunu söyleyebiliriz? 1 bölü kök 5 olduğunu söyleyebiliriz. Artık kosinüs alfayı biliyorsam kosinüs 2 alfaya da ulaşırım. Oradan kosinüs 4 alfaya da ulaşırım. Neydi kosinüs 2 alfa? 2 kos kare alfa eksi 1'di.
2 tane kosinüs alfa 1 bölü kök 5 ise karesi 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5 eksi 1, 2 bölü 5 eksi 1, eksi 3 bölü 5 oldu. Şimdi kosinüs 4 alfayı yazabilirim. O da ne olacak? 2 tane kos kare 2 alfa eksi 1'e eşit olacak. Kosinüs 2 alfayı biliyorum. Eksi 3 bölü 5. Bunun karesi 9 bölü 25'tir. Eksi 1. 18 bölü 25 eksi 1 yani eksi 7 bölü 25 olur aradığım cevap. Sin kare alfa artı kosinüs 2 alfa bölü 1 artı sin alfanın sin alfa kadar fazlası soruluyor. Burada payda eşitlemeyi denemeden önce ne yapalım? Şu kosinüs 2 alfanın karşılığı olan 3 tane karşılıktan bir tanesi sin kare alfayı götürecek olan. Yani ifadenin eşiti. Ne olacak? Şuradan başlayalım. Aşağıda daha fazla yerimiz olsun. Sin kare alfayı aynen yazdım. Cos 2 alfa yerine 1 eksi 2 sin kare alfa yazıyorum. 1 eksi 2 sin kare alfa. Payda da ne var? 1 artı sin alfa var. Artı sin alfa. Yukarısı ne oldu? Sin kare alfadan bir tanesi gitti. 1 eksi sin kare alfa oldu. Payda da ne var? 1 artı sin alfa var. Ve sin alfa fazlası. Hemen aklımıza ne geliyor? 1 eksi sin kare alfa gördüm. Öyleyse ne yapayım? Hemen bunun yerine kos kare alfa yazayım. Ancak buradaki iki kare farkını görecek olursak 1 eksi sin kare alfayı nasıl yazabilirim? 1 eksi sin alfa çarpı 1 artı sin alfa. Bu durumda 1 artı sin alfalar sadeleşecek. Yukarıda ne kalacak? 1 eksi sin alfa kalacak. Ve çözümümüz çok kolaylaştı. 1 eksi sin alfa artı sin alfa sadeleştirdik ve cevap 1 oldu. Sin x artı 3 cos x bölü 4 sin x eksi cos x 1 bölü 2'ye eşit. Bizden tanjant 2x isteniyor. Bize verilen ifade sanki içler dışlar çarpımı yap diyor. Böyle yapalım. 2 ile çarpıyoruz. 2 sin x artı 6 cos x eşit. Alt tarafı aynen yazdık. 4 sin x eksi cos x şeklinde. Şimdi sinüsleri bir tarafa, kosinüsleri bir tarafa toplayalım. Kosinüsler sol tarafa gelsin, pozitif oluyorlar. 7 çarpı kosinüs x oldu. Sinüsler karşıya geçsin. 2 tane sinüs x oldu. Kosinüs x'i karşıya atarsam ne oldu? Sin bölü kos tanjant x oldu. O da neye eşitmiş? 7 bölü 2'ye eşitmiş. Tanjant x 7 bölü 2. Tanjant 2x ne olacak? 2 tanjant x 2 çarpı 7 bölü 2 bölü 1 eksi tanjant kare x şeklindeydi. İfade ne olacak? 7 bölü 4 eksi 49 eksi 45 bölü 4 oldu ve aradığımız cevap eksi 28 bölü 45 oldu. X 0 ile 45 arasında bir açı. Sinüsün 4. kuvveti eksi kosinüsün 4. kuvveti eksi 2 bölü kök 5'e eşit. Tanjant 2x isteniyor. Şu ifadeyi iki kare farkı olarak düşündüğümüzde ne diyebiliriz? Sin kare eksi kos kare çarpı sin kare artı kos kare diye düşünebiliriz. Sinüsün 4. kuvveti sin karenin karesidir madem. Sin kare artı kos kare 1 olduğu için ifade direkt sin kare eksi kos kareye eşit oldu. Sin kare eksi kos kare neye eşitmiş? Eksi 2 bölü kök 5'e eşitmiş. Bu ifade neye çok benzedi? Kosinüsün iki kat formülüne çok benzedi. Kos kare eksi sin kare olsaydı kosinüs 2x'e eşit olacaktı. Öyleyse çevirelim ve ne diyelim? Kos kare x eksi sin kare x diyelim. Neye eşitmiş? 2 bölü kök 5'e. Bu da neye eşit? Kosinüs 2x'e eşit. Peki 2x nasıl bir açı olacak? X 0 ile 45 arasındaysa 2x de 0 ile 90 arasında olur. 0 ile pi bölü 2 arası. Yani bir dar açıdır. Kosinüsü de ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. 2 bölü kök 5 olmuş zaten. Ne demek bu? Tanjantı da pozitif olacak demek. O üçgeni oluşturayım hemen. Kosinüsü 2 bölü kök 5 olan 2x açısı şöyle bir üçgende 2 bölü kök 5 dedik. Öyleyse burası ne olacak? 1 olacak ve aradığımız tanjant da bu üçgenden tanjant x 1 bölü 2 olacak.